Günaydın, tünaydın, iyi akşamlar arkadaşlar. Beni günün hangi saatinde izliyorsanız iyi seyirler. Şimdi bu poşetlerin içinde hobihaneden giden balıkların, e, hobihaneden giden balıklar geri geldi. Kutularını bir açalım. Sonra detaylarını anlatayım, anlatmaya başlayayım ben size. Evet, balıkların poşetlerini açtık arkadaşlar. Ee, her zaman dediğim gibi poşetlerimizi çöpe atmıyoruz. Daha sonra kullanmak üzere tekrardan şuraya istifledik. Buradan sosyal mesajımızı da verelim. Çevreye saygılı olalım. Doğaya olabildiğince az çöp atalım. O poşetler tekrar kullanılmak üzere ayrıldı. Bunları da tekrar kullanmak üzere ayıracağız. Şimdi gelelim konumuza. Bu arkadaşlar zamanında küçücük bir T L boyutundayken Çapari kanalına gitmişti. Belki hatırlayanlar vardır. Çapari da bunlara çok güzel bakmış. Damızlık boya getirmiş. Ben zaten özenle seçmiştim hepsini bunların. Balıklar da büyüdükleri zaman mükemmel renklerde olmuşlar. Ee, tamamen hepsi Red Dragon renginde. Ee, kıpkırmızı three color meleklerimiz olmuş. beş tane damızlık. Şu anda zaten bir çifte eş tutmaya başlamış. Ama bence bir çift daha var içlerinde ekstradan. Onları da artık biz eş tutturup ayıracağız. Buradan Çapari'ye bir kere daha teşekkür ederim. Balıkları çok güzel beslemiş, çok güzel büyütmüş. Ee, poşetlerle suların ısıları eşitlensin. Akvaryuma balıklarımızı salalım. Ondan sonra videomuza devam ederiz. Hem bir melek vlogu yaparız. Meleklerimizin hepsini bir gösteririz. Bunlar da şöyle bir kendilerine gelsinler. Güzel güzel göstereyim. Gerçekten balıklar zaten videolarında görüyordum çaparını. Muazzam renklerin bürünmüşlerdi. E, formları harika. Çapari'ye gene yeni türler gönderdik. Bunları bize geri gönderdi. Sağ olsun, var olsun. Evet, canavarlar yerlerine alışmaya başladılar. Gerçekten formları çok iyi balıkların. Ama dediğim gibi ben zaten gönderirken bu şekilde en düzgünlerini seçmiştim. Ee, gerçi böyle bir şey olacağını hiç tahmin etmiyordum ama güzel oldu. Tekrar bana geri döndüler. Bir tane de büyük leopar vatozu vardı. L yüz kırk dörtler gelince bunları da bana, bunu da bana gönderdi. Diğeri de bu. Özellikle bunun, bu erkek zaten sanırım. Ve şu arkadakinin rengi çok hoş. Tam bir Red Devil. Bakayım o da dişi mi acaba? Biraz daha dön bakalım bize. Bunu biraz inceleyip dişi erkek olayına bakacağız. Ama şöyle kaba tabirle bakınca üç erkek iki dişi görüyorum ben. Şu dişi.
Kalk, eş tuttukça onları heh, döndü. Dişi de erkeğe de benziyor. Bir tane de seramik koydum. Artık eş tuttukça onları ayıracağız. Şöyle diğer meleklerimizi de gösterelim. Bulgariyanlar burada. Bunlar bir parti yumurtladı. Ama yumurtaların hepsi mantarlaştı. Bakalım tekrar yumurtlamalarını bekleyeceğiz. Burada albino goldlar var. Bunlar uzun süredir hiç yumurtlamıyor ama bakalım inşallah yumurtlarlar. Bir parti güzel yavruları var gerçi de. İnci gövdeler bunlar yeni yumurtladı. Biraz sonra yumurtalarını göstereceğim size. Bayağı da birçoğu dolu. Mantarlaşan çok az. Bu yamuk yüzen dişimiz. Hatırlarsınız. Zamanında bu akvaryumun en üst katında duruyorlardı. Dışarıya çıkartmıştım. Şimdi tekrardan içeri geldiler. Buradalardı eskiden. Emektar three color çiftimiz. Bunlarda da uzun süredir bir hareket yok ama o dişi tüpçük çıkarmaya başlamış yakın zamanda, demek ki yumurtlayacaklar. Renkleri çok hoş. Bunun renklerini de çok beğeniyorum. Hoppa. Ve diğer three color'ımız da burada. Bunlarda şöyle bir şey oldu. Bunlar geçen gün yumurtladı ama gidip şu <laughs> boruya yumurtladılar. Tabii ki ertesi günde yemişler zaten. Özellikle o borunun o tarafını da bitkiyle doldurdum ki oraya ulaşmaları zor olsun diye. Seramaya yumurtlarlar inşallah. İnşallah. Şimdi dışarıya çıkalım. Dışarıdaki meleklerimize bakalım. Burada tetrazonların içinde bu three color'lardan çıkan, hiç kırmızısı olmayan, beyazı yoğun, daha çok olan yavruları buraya toparlamıştım. Bizim mükemmel inci gövde yavrularımız. Böyle bembeyaz bir akvaryum, çok hoş gerçekten. Küçüklüklerinden itibaren burada büyüyorlar. Şurada bir son dört tane mavi meleğim kaldı. Evde var bunlardan altı yedi tane falan var. Onlar da damızlık oldu. Onlardan tekrardan üretmeye devam edeceğiz. Şu ve şu bayağı büyük. Yanında gene three color yavruları. Red Devil'lar, Koi'ler. Bulgarian Parayabalar. Bunlar da azaldı bayağı ama tabii bu balık azaldıkça boyutları büyüyor. Bayağı güzel geliştiler. Yine burası da karışık. Smoky var, Silver var, Three Color var, bir tane Bulgarian var.
Siyah yarasa kuyruklar. Geldiklerinde belki hatırlarsınız, küçücüklerdi. Bunlar da bayağı güzel gelişti. Bizim gene inci gözlerin büyük partisi diyeyim. Bunlar ilk yavrular. Bayağı bayağı büyüdüler. Şimdi burası gene meleklerle dolu bir akvaryum ama üst tarafı tamamen su mercemeği ve su maruluyla kaplandığı için loş, karanlık bir ortam oldu. Güzel de oldu açıkçası. Şöyle ben yem verecek gibi yapayım. Hepsi toplanırlar. Şöyle gelin bakayım. Koşarak gelmeye başladılar bakın. Beni burada görünce hepsi buraya toplanmaya başlıyor. Hı. Melekler bayağı bu anlamda şey biliyorlar yani yem verilme olayını. Sahibini tanıyor mu diyemem, tanıyor mu bilmiyorum ama bu köşede birini görünce hemen buraya toplanıyorlar. Hepsi geldi. Burada inci gövde var, three color var, albino gold var. Bayağı bir yavru var burada. Biraz sonra yem gelecek, biraz sonra artemia vereceğiz. Şurada dediğim gibi inci gövdenin şey pardon ha aynen inci gövdenin son parti yumurtaları var. Bayağı çoğu da dolu. Tek tük mantarlaşan var. Geri kalanların hepsi sağlam. Şurada da büyüyen en küçük yavrular var. Burada çok az three color var. Bir altı yedi tane three color var. Bunlar Bulgariyanlar. Bayağı güzel büyüyorlar. İçeride en son yumurtlayıp da mantarlaşanların yavrusu bunlar. Renkleri falan belli olmaya başladı. Burada da inci gövde yavruları var. Bunlar daha biraz daha küçük. Anca anca melek şekline gelmeye başladılar. Şu anda meleklerdeki popülasyon bu şekilde. Buralar şimdilik boşaldı. Burası, burası biliyorsunuz melek üretim bölümüydü ama Bir sıkıntı var yani burada, olmadı. Burada melekler üremez hale geldi. İçeriye aldım zaten, hemen yumurtlamaya da başladılar. Daha geniş bir akvaryum tabii ki. Hepsine daha geniş alan düştü. Daha rahat ettiler. Açıkçası şöyle planlıyorum. Buradaki alt kattaki akvaryumları hep melek çiftleri yapmayı planlıyorum. Zaman içinde işte yeni melekler çıktıkça, eşler çıktıkça. Ee, ne yapıyor? Seramik mi temizliyor? Güzel. Seramik temizliyorsa birkaç gün içinde yumurtlar anlamına gelir. Zaten dediğim gibi şurada bir garanti çiftimiz var. Ee, Çapari de zaten bunu söylemişti. Bence bir çift daha çıkar buradan. Onları da gene aşağılara alacağız. Mesela ilk çifti şuraya koymayı planlıyorum. Burada birkaç tane lepisyası var. Onları çıkartacağım. Sonraki çifti buraya koyabilirim. Yani şu anda bir, iki, üç. Şuraya da melek koyabilirim. dört. Bir garanti dört çift koyabileceğim yer var. Dediğim gibi evdeki mavi melekler de eş tutturup e, yavru olmaya devam edeceğiz. Melek üretimi bir yandan şu aralar biraz yavaş olsa da devam ediyor. Bizim yamuk dişimize bak, yandan yandan yüzüyor böyle. Evet, bugünkü melek vlogumuz bu şekilde oldu arkadaşlar. Zaman ayırıp beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Videoyu beğenmişsinizdir. Sonraki videolarda görüşmek üzere. İyi hobiler.